Hocam iki adet arasında ara kanama gördüğümüzde bunu tehlike olarak algılamalı mıyız?
Ara kanamalar çok sık gördüğümüz durumlardan biri. Bazı kadınların aslında rutini gibi bir iki günlük özellikle nokta şeklinde kanamalar oluyor. Fakat hiç sizde ara kanama yok. Günün birinde bir bakıyorsunuz ki bir anda ara kanamalarınız çıkıyor. Bunun geri planında bir problem olabileceği aklımıza gelmeli. Yumurtlama dönemine denk gelen ve hep hayatınızda olan, muayeneniz olduğunuz bir sıkıntı yoksa bu normal. Fakat hiç hayatınızda yok, sonradan ortaya çıktı bir ara kanama var. Rahim ağzı patolojilerinden tutun da rahmin içindeki bir polip, miyom gibi, bir rahim ağzındaki yara gibi, bir endokrin bozukluk gibi aklımıza gelmeli.